Benim kızım gece uyuduktan sonra korkarak uyanıyor. Bunun için yapabileceğimiz bir dua veya bir şey var mı? Teşekkür ederim. Hayırlı sahurlar.
Ya aslında televizyonda bunları konuştuğumuzda şey olacak ama şimdi binlerce insanın durumu olabilir böyle. Bir, yine önce psikolojik şeylere bakın. Şimdi öyle abuk sabuk şeyler var ki benim küçük çocukta da bazen oluyor. Bir bakıyorum oğlum yatmadı mı gece kalkıyor. İşte acıktım bilmem ne falan. Biraz kurcalıyorum, soruşturuyorum. Ne seyretti? Filanca bilmem ne çizgi filmini seyretti. O abuk sabuk animasyonlar, bilmem animeler falan var. Doğrudan direkt bilinçaltını zehirleyen. Yani bir giriyorsun çizgi film diyorsun, çocuk diyorsun. Ne çizgi filmi ya? Beynini çiziyor ya. Bunlar muhakkak tesir ediyor. Buna dikkat etmek lazım. Bir de çocuğun yanında mesela arkadaşlarında bir şeyler korkutabilir. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bunlara baktıktan sonra bu şekildeki kabusların seyrettiğinden, duyduğundan, mesela bazen aldığınız bir şeyden bile size söyleyemez. Benim bir e, akrabam vardı. Çocuğun yüzünde böyle bir tuhaf bir gülme başladı. Böyle bir şey yapıyor böyle falan gibi. Acayip. Bir konuşuyoruz, bir şey yapıyoruz, gülüyor. Suratı böyle. Allah Allah dedik, bir ne bu tuhaf tuhaf surat. Oyun sepeti vardı. Dedim ki bu birisine bakıyor, bir şey görüyor. Hocamdan duymuştum çünkü. Oyun sepetini, oyuncak sepetini boşalttım. Aynen öyle gülen bir çocuğun resmi oyuncak sepetinin dibinde. Ona baka baka aynı nöronlar, aynı nöronlar. Taklit etmeye başlamış. İşin bu tarafı var. Ama bir de ayrıca bunun dua olarak ne yapılabilir? Hemen size duadan önce de bunu tarif etmiş olalım. Bakın şu anda ben Jimmy'ye doğru şöyle biraz yaklaşayım. Ellerimi falan da gördüğüm için. Akşamleyin yatarken ve sabahleyin kalktığımızda Efendimiz üç İhlas, üç Felak, üç Nas okuyor. Üç İhlas'ı şöyle okuyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed. Sonra hepsinin başında besmele. İlk başta Euzu besmele, sonra hepsinin başında besmele. Yani bir Euzu olacak, dokuz besmele olacak toplam. Üç İhlas'a üç besmele, üç Felak'a üç besmele başında. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbil felak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbil felak. Kul euzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu. Bunu yaptın. Eller şöyle. Minel cinneti ven nas yapılıp şöyle vücuduna sürülecek.
Akşamleyin yatıyorsa yatarken yatağını da mesedecek. Yani o yatağı da böyle diye mesedecek. Şimdi sen buna inanırsın, inanmazsın, yaparsın, yapamazsın. Ama yarın bir gün bunları okumadın, namaz da yok, abdest de yok. Bunları da okumadın. Bize büyü yaptılar, şöyle bir şeyler görülüyor, cindi, sihirdi, bilmem neydi deme. Bak bunlar olan şeyler ve bunlar yapılan şeyler. Daha evvel söyledim. Bazı insanlar başka başka din adamlarının şeylerine gidiyor, kapılarına gidiyor. Anlattım size, tekrar teferruatına girmiyorum. Falanca din adamının yazdığı şeye baktım. Müslüman falan değil güya. Bir açtım muskaya ne göreyim? Felak'la Nas yazmış ya. Yani elin inanmadı denilen adamı bile Felak ve Nas'ı biliyor. Akşamleyin de bunu yaparken çocuğun yatağına yapılabilir. Bir de size çok özel bir bilgi vereceğim. Televizyonlarda ilk Ayetel Kürsü'yü okuyup kendiniz, tabi namaz da kılıyorsanız öyle tesir eder. Ayetel Kürsü'yü okuduğunuzda kendiniz için nefes edersiniz. Çocuk uyurken Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dersiniz. Ayetel Kürsü'yü okursunuz. İşte bu arkamda da şu anda Ayetel Kürsi istifidir. Ve huvel aliyyül azim denilince çocuğun yüzüne doğru diye nefes edilir. Bu çocuğun manevi bir şey varsa o manevi şeyle alakalı üzerindeki halin bertaraf olmasına sebep olur. Ama öncesinde söylüyorum, seyrettiğine dikkat edeceksiniz. Arkadaşlarının vesairesine dikkat edeceksiniz. Abuk sabuk böyle bilinçaltını tetikleyen, kabuslar görmesine vesile olan çizgi filmler var, bilmem neler var. Orada bir bakış var yani. Öyle haincesine hazırlıyorlar ki bunu. Hani nasıl çocuğun yediği gıdaya gıda boyasını düzensiz katıyorlar. İşte E E E falan filan diye paket ürünlerle çocuğun bilmem nesini bozuyorlar. Bunu da bozuyorlar. Adam çizgi filmin bilmem ne görüntüsünün içerisinde öyle bir şey koyuyor ki çocuğun bilinçaltını etkiliyor. Bu çok önemli. Sakın aman takip edin bu hususta. Ee, artık cep telefonu, bilgisayar falan, internet, onları söylemiş bulundum. Bunun haricinde eğer manevi bir şeyden şüpheleniyorsanız buna dikkat ediniz diye söylüyorum. Yine çocuğun da abdestine, taharetine efendim e, lütfen bir bakın. Temiz bırakıyor mu? Üstünü başını güzel temizliyor mu diye ona da bir bakın.